Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Lan ben ne yapmışım öyle?
Ben ne yaptım?
Hira gözünü açmış. Hira. Ben, arkadaşlar gözü kapalı ben böyle bir şey çizdim.
Ben de böyle çizdim. Ben, ben böyle bir şey çizmişim. Arkadaşlar yanındakini yanlış yaptığım için.
Bakabilir miyim?
<laughs>
Arkadaşlar ben böyle bir şey çizdim. beş x bir yere yazdım. Sonra yanına beş x yazdım.
Ben
sonra üstüne beş x yazdım.
Ben, ben saç yapmaya
Ben yanlışlıkla Arkadaşlar kağıtlarımı.
Arkadaşlar biz süre tutmaya karar verdik ve şimdi sıra bende, ben çekiyorum.
Evet. Evet, İran çekiyor. İran'la çekiyor. Evet, ne geldi?
Araba geldi.
Araba, çiziyoruz.
Araba çiziyoruz.
Kolay. Gözümü açmadan iyi çizmeye çalışıyorum.
Ben çizemem. Araba bir.
Arkadaşlar araba çiziyoruz. Ben süreyi başlatıyorum. Ee, bir dakika sürücü süremiz var arkadaşlar. O zaman başlatıyorum. Şeyini takabilirsin.
Dur.
Başlatıyorum arkadaşlar. Bir, iki, üç, üç.
Üç.
Araba çizmemiz başlamıştır. Ben yan çizeceğim.
Ben. Ben bir şeyler yapıyorum. Bismillah.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Bitmedi.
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 Egzozunu yapacağım ben.
Böyle
Egzoz yapalım hadi.
Oldu.
Egzoz.
Aa, elimi kapattı.
Aa, doğru yer yapmışım.
Ben sanırım şuraya bir
Ben galiba yamuk yaptım egzozun dumanlarını.
Ben ben
Ben egzozun dumanlarını yamuk yaptım galiba. Neyse. Kapı yapmadım lan ben. Kapıyı unuttum. Tamam oldu. Vallahi benim arabam kimse karışamaz.
Arkadaşlar süre bitti.
Bu ne lan?
Şimdi yine ay nasıl böyle olmuş?
Arkadaşlar benimki çok kötü olmuş.
Nasıl yaptın?
Benimki Mustafa ya.
Ben bakıyorum Hayır, Kur'an çarpsın bak.
Böyle
üstünden geçe geçe yapıyorsunuz. Siz üst... Arkadaşlar benimki böyle, ben üstünden geçe geçe yaptım.
Arkadaşlar ben küçük yaptım.
Ben ben hep durakladığım yerleri görüyor musun?
Ben tam
Aynı yerde. Üç kere aynı yerde durakladım.
Arkadaşlar ben küçük yaptım ama egzozu yamuk yapmışım dumanını.
Ben de far yapmışım.
Evet.
Far yaptım.
Şimdi ne yapacağız? Evet, şimdi videomuzu kapatalım mı? Evet arkadaşlar.
Abone olmayı
Bye bye.